Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dinamik hayatı statik kurallar ile yönetebilmek elbette mümkün değildir. Kanunlar da işte tam bu nedenle çıkartılır. Ancak bu çatı altında adı yasama, içeriği ise elleri indir kaldır olan faaliyet, bürokrasinin masa başında yazdıklarını onaylamaktan başka bir şey de değildir. Önümüzdeki yargı paketini bekleyen tutuklular, hükümlüler ve yargılananlar dışında bu suç ve iddiaların mağdurları da var. Toplumun geri kalanı için de bu süreç birçok açıdan örnek teşkil edecek. Önce rakamları hatırlayalım. üç yüz doksan altı ceza infaz kurumu var. Toplam kapasite üç yüz bin. Mevcut tutuklu ve hükümlü sayısı ise dört yüz on altı bin. Sadece bu rakamlar bile bize tartışmamız ve çözmemiz gerekenleri, gereken esas konuları işaret ediyor. Mesela asıl konuşmamız gereken cezaevlerinde kapasitenin yüzde elli fazlası tutuklu ve hükümlü bulunması değil midir? Asıl konuşmamız gereken toplumdaki cinnet hali değil midir? Asıl konuşmamız gereken artan enflasyonun arttırdığı ahlaksızlık değil midir? Asıl konuşmamız gereken tutuklamaların cezalandırma aracı haline gelmesi değil midir? Cibali Karakolu kafasıyla hazırlanmış polis fezlekelerinin yetersiz savcıların iddianamelerine dönüşmesi değil midir? Asıl konuşmamız gereken cezaevlerinde eksik ya da fazla ceza yatılması, yani ceza adaletinin olmaması değil midir? Asıl konuşmamız gereken hakimlere, savcılara, mahkemelere, Yargıtay'a, Danıştay'a, hatta Anayasa Mahkemesi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, siyasete ve tüm kurumlara artık vatandaşın güvenmemesi değil midir? Vatandaşın derdi için devlete değil, mafyaya başvurması, cemaat ve tarikatların tarikatlardan medet umması, yargının ve emniyetin yetmiş yedi ayrı organizasyonla sarılmış olması asıl tartışmamız gereken konular değil midir? Ve endişelen, endişelenmemiz gereken de tüm bu saydıklarımın ve saymadıklarımın toplumsal sözleş-, sözleşmemizi yok ettiği gerçeği değil midir? yirmi üç yıllık AK Parti iktidarında yedi paket halinde anayasa değişikliği yapıldı. iki bin ikide haksız ve hukuksuz bir şekilde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın milletvekili olmasını engelleyen maddelerdeki değişiklikle başlayan süreç iki bin on yedide Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine evrildi. Tüm bu değişiklikleri analiz ettiğimizde hepsinin tek bir kişi için yapılan değişiklikler olduğu karşımıza çıkıyor. Ben bana göre doğrularla ilgilenmiyorum. Ben size göre olan doğrularla da ilgilenmiyorum. Milletin vekili olarak sadece gerçeklerle ilgileniyorum. Yaşadığımız gerçekler nedir?
İnisiyatifsiz bakanlar, cuma geceleri resmi gazete gözleyen o bürokratlar, makamda kalabilmek ya da yükselebilmek için olmazları olduran ah o bürokratlar, devletin bekası yerine siyasi ve bürokratik ikballerinin öncelendiği bir Türkiye, ötelenen, uyuşturulan, uyutulan, korkutulan, susturulan bir toplum, vazgeçmiş yaşlılar, umutsuz gençler, korkan kadınlar, evine mahcup babalar. İşte gerçekler tam olarak bunlar. Devleti yönetenlerin toplumsal sözleşmeye uymaması vatandaş için de örnek teşkil ediyor. İki yılda bir sosyal güvenlik affı, üç yılda bir vergi affı, beş yılda bir infaz indirimi derken kanunlara, kurallara uyan, vergisini ödeyen, devletle karşı karşıya gelmeyen vatandaşın devlete güveni ve kurallara riayeti adeta köreliyor. İnfaz indirimi, tutuklu, hükümlü ve tutuksuz yargılananları, onların değerli ailelerini ilgilendirdiği kadar, işledikleri ve işledikleri iddia olunan suçların mağdurlarını da ilgilendirmektedir. Şüphesiz köşesinden olup bitenleri sessizce izleyen toplumun da bu süreçten endişe ve beklentileri oluşmaktadır. yirmi üç yıllık AK Parti iktidarındaki infaz indirimlerinde anayasal düzene ve devlete karşı işlenen suçlar, uyuşturucu, cinayet ve cinsel suçlar hariç tutulurken meslek haline getirilmiş suçlar infaz indiriminden yararlandılar. Hırsızlık, dolandırıcılık, adam yaralama, adam kaldırma, rüşvet, zimmet, irtikap, daha birçok suç ya vatandaşa ya vatandaşa karşı ya da kamu güvenine karşı işlendi. Bu suçların mağduru ister kamu, ister vatandaş olsun, mağduriyetlerinin giderilmesi aranmadan keyfi indi, infaz indirimleri yapıldı. Geldiğimiz nokta ise yapanın yanına kar kalan bir Türkiye oldu. Vatandaş Gökçe'nin beş yüz bin lira parası dolandırıldı. Şahıslar ya bulundu, tutuklandı, işlem gördüler ve cezaevine girdiler. Ancak vatandaş Gökçe için mevzu adamların yatması, ceza yatması değil. Evinin rızkını, tüm birikimlerini kaptırdığı bu dolandırıcılardan parasını alıp kavuşabilmek. Şimdi bu dolandırıcılara bu infaz indirimiyle bir ayrıcalık sağlanıyor. Peki ben burada sadece diyorum ki Gökçe ne olacak? Ahmet ne olacak? Mehmet ne olacak? Evine hırsız giren yok mu içinizde? Anasının, babasının, atasının ona emanet bıraktığı, hatıra bıraktığı bir şey alan yok mu? İşte bugün o hırsızlar da bu infaz indiriminden faydalanacak. Bugün adam yaralama ya da adam kaldırma suçlarının hemen hemen tamamı büyük ya da küçük bir çete adına icra ediliyor. Ama failler suçu meslek haline getirdikleri için Ve kolluk ve yargı bunu ispatlayamadığı için itiraf etmiyorlar. Bu infaz indiriminden onlar da faydalanacak. Islah oldular mı olmadılar mı bilmem. Niyet okuyucusu da değilim. İnfaz indiriminin hassas bir konu olduğunu ve toplumun tamamının merkeze alınması gerektiğini ifade ediyorum. İnfaz indirimi uygulansın, varsa mağduriyetler de giderilsin. Ancak devletin ya da şahısların zararlarının tazminini şahsa karşı işlenen suçlarda da mağdurun rızasını şart koymak mecburiyetindeyiz. Bu şart konulmadan bu düzenleme eksik ve yetersizdir. AK Parti iktidarında devlete ve anayasal düzene karşı işlenen suçlar ve kişilere karşı işlenen suçların yanına uygulamada yeni bir suç tipi daha eklendi. AK Parti'ye karşı işlenen suçlar. Türk Ceza Kanunu'nda buna ilişkin bir başlık ve bölüm olmadığı için varlığını Türk varlığına değil, iktidara adamış olan kolluk ve yargı bürokrasisi eliyle bir şekilde de kılıfına uydurulmaktadır. Ya da uydurduklarını sanmaktadırlar. AK Parti'ye karşı işlenen suçların yargılama süreçleri son derece hızlı, cezalandırma politikası son derece şiddet, tutuklama başta olmak üzere infaz uygulamaları son derece etkili uygulanıyor. yirmi üç yıllık iktidarınızda keyfi uygulamalar ve öngörü yoksunluğuyla kanuna, kurala uyan, vergisini ödeyen, devleti ana, devleti baba kabul etmiş vatandaş hem öksüz hem yetim kalmıştır. İşte bugün hem cezaevindekiler hem dışarıdakiler hem öksüz hem yetimdir. Devlet aklı, devlet ahlakı, hatta devlet refleksi bu toprakları uzun zaman önce terk etti. Deprem, barınma ve ekonomik sıkıntı yüzünden eğitimine ara veren üniversite öğrencileri için af, hala FETÖ'nün verdiği sicil notları ve istihbarat notları ile gizli sicilleri lekelenen kamu görevlileri için disiplin affı da bu meclisin çözmesi gereken asli meselelerin başında geliyor. Zamanlaması da kimin karar verdiği belli olmayan yetersiz düzenlemelerle milletin vicdanı rahatlamadığı gibi verdiğimiz kanun tekliflerini, tasarılarını, hatta araştırma önergelerini reddedince bu sorunlar da ortadan kalkmıyor. Ne yapmak gerek peki? Hepimiz AK Partili mi olmalıyız? Onu arkamıza alıp suç işleme özgürlüğüne mi kavuşmalıyız? İstemem, eksik olsun. Hukuksuz, adaletsiz Türkiye yaratıp demokrasiyi, özgürlükleri vatandaştan sakınıp yolsuzluğu, yasakları, yoksulluğu her yana yayanla bir mi olalım? İstemem, eksik olsun. Canlarını bu vatana feda etmiş şehitlerimizin aziz hatıralarına, evlatlarını kara toprağa verip vatan sağ olsun diyen ana babalara sırtımızı dönüp terörsüz Türkiye'yi teröristlerin mihmandarlığında mı arayalım? İstemem, eksik olsun. Oysa ki hukuk isterim, adalet isterim, toplumda huzur ve umut isterim, demokrasi, özgürlük isterim, devlete güven isterim, sözün özü cumhuriyet isterim. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Poyraz, teşekkür ediyorum.